Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Ranch Simulator'a hoş geldiniz. Ranch Simulator'un yeni bir bölümüne. Bildiğiniz üzere arkadaşlar birinci bölümde burada kalmıştık. Nasıl kalmıştık bir göstereyim hemen. Evet, aracı. Lan! <laughs> Ne oluyor oğlum? Şuna bas, arabayı çevir. He. Yanlış şeye bastık arkadaşlar. Mazotumuzu sıfırladıydık. Marketin önünde böyle bok bok kaldıydık yani, anlayacağınız. Bir araç daha çıkalım. Şimdi marketten bir bidon alacağız arkadaşlar. Tabi varsa, varsayımdan gidiyoruz. Bu markete nereden giriyorduk anasını? Ha, dur dur dur. <coughs> Kloset yazıyor lan. O market niye kapalı? Ha, çalışma saati mi var oğlum marketin? Saat 8, 8, 9, 9'da açılıyor. Vay anasını satayım. Saat kaç peki? 7:38. Arkadaşlar görünüşe göre şey yapamıyoruz. Ne bok yapacağız biz şimdi? Bu arabayı biz nasıl hareket ettireceğiz? Ve ben şunun açılma saatini hemen bir bekleyip geliyorum arkadaşlar. Yani ne yapalım? Evet arkadaşlar, saat 8 oldu ama ben yanlışlıkla arabanın üzerinde oturduğum için şu an şeyden uzaklaşıyorum ve nereye doğru gittiğimizi de bir öğrenelim arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz anasını satayım. O yüzden böyle aslında başka bir arabanın üzerine binerek benzin istasyonuna gidebilir miyim? Aslında giderim. Ama şimdi inmem gerekiyor arkadaşlar. Beni de ta nereye getirdi anasını satayım ya. Koş koş. Koş. Hızlı buradan aşağı inerek Allah'tan ulaşabiliyoruz. Of of. Var ya bizim bu akıl var ya, derdimize Evet, konuştuğum sözler birazcık çok anlamsız. Hem de videoyu başlarken birazcık şeyden başladık. Çok saçma bir şekilde başladık. Evet, dur bir. E'ye bas, içeri gir. Evet. Merhaba bayan. Bayan, biliyor musunuz? Benim benzin bitti de var mı sizde? Yokmuş. Sanırım yani böyle mal mal bakıyor yüzüme. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde hayvanlar, yem, su, aletler. Aletlerden geliyoruz. Burada fıçı, küçük kova. Acaba buna doldurabilir miyiz ya? Çelik kovaya. Çelik kovaya şey dolar mı ki? Bunlar ne? Bunlar dur bir dur. Çelik kovayı ne için kullanabiliriz işte? Ha, şimdi dolmuyorsa da boşu boşuna almayak arkadaşlar. O yüzden bir daha bir bakacağım. Şöyle gel. E'si satın al tümü. Şöyle bir bakalım. Burada ihtiyacımız olan şey ya, bir şey yok mu ya? Benzin bidonu. Dönüştürücü. Bu neymiş? Yazmıyor ki yanında şu şu işe yarar diye. Arkadaşlar sanırım bizim istediğimiz şey burada yok. Aletlerde olması gerekiyor. Ve bakalım. Yok işte yani.
<coughs> Kocaman market ama bir boka yaramıyor yani. Bak burada da şey var. Bunlardan bir şey alabiliyoruz mu? Yok arkadaşlar. Yani biz alamayacağız gibi. Nasıl yapacağız lan? R'ye bassam olmayacak gibi arkadaşlar ya. Hızlıca şu arabanın üstüne binelim arkadaşlar. Dur, gelen arabanın üzerine binelim gidelim. Evet, ben belki yolu yarılayayım. Evet arkadaşlar, arabamızı bulduk ve gidiyoruz arkadaşlar. Yolculuğumuz başladı. Şuradan haritaları bir açalım. Şu an arkadaşlar ben bir saçmalık yaptım. Şuradan yolun şöyle dolaştım geldim. 2 saat boyunca burada. Bir baktım market yanımda lan. Dedim yanlış gelmişiz. O yüzden arabayı buradan bindik. Şuradan bindik ve şöyle yolumuzu alıyoruz. Şu an araba dükkanının yanından geçeceğiz ve inşallah ki buralardan sapmadan şuraya ulaşabileceğiz arkadaşlar. Ve buradan da gideceğiz bakalım. Arkadaşlar bizde şans olsa sakin getirdiği yere bak anasını satayım ya. Geldi burada durdu ya. Burada ışık mı var, ne var? Geldi burada durdu. Işık varmış. Bizi yollara soktu. O yüzden artık arabasız ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle yapacağız ve yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar biz kendimiz. Şuradan gideceğiz. <coughs> Doğru gidiyoruzdur inşallah. Bakalım. Şuradan şuraya çıkıp şuradan benzinliğe varacağız. Evet. Ve biz kestirmeden gideceğiz. Biz öyle uğraşacak adamlardan değiliz. Yanlış şey durdurmamış. 2 saattir koşuyorum. Sonunda benzin istasyonuna ulaştım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde arkadaşlar buradan bir alabilirsem şey alacağım. Ve içeri girilmiyor mu lan? Oğlum içeri girilmiyor. Tamam, buradan bir bidon var mı ya? Şu bidon alamıyoruz mu? Oğlum boşu boşuna gelmiş olmayak be. Tamam. Bir bidon ver kardeşim. Bir bidon. Bidonu yerleştir diyor ama lan bidonumuz mu var? Sınki ya. Bakayım bir. Şuna bir bakayım. Şuna bas ve yakıt ikmaline başla. Ya. Ben bunu çözüp geliyorum arkadaşlar. Ya, bas şuna. Ölümcül yağmur başlamıştı. Ama Enes pes etmiyordu. Çünkü o bidonu oraya benzin istasyonuna yetiştiren, şimdi arkadaşlar yetiştirdim neredeyse. Benzin istasyonuna ve ben dağdan tırmanarak geldim anasını satayım. Bir de yanlış yola gitmişim. O yüzden birazcık zor oldu buraya gelmek. Evet. Şimdi ise doldurma vakti. Doldur pompacı. Evet, birazcık şey gibi oldu. Ve anasını satayım, dur bir. Ha. Oğlum var ya 2 saattir var ya uğraşıyoruz ya. Buna basılı tut.
Şuraya iyi koy. Ya şuraya koy koy koy. Koy. Ya Allah'ım ya Rabbim. Gel şuraya. Ha, şuraya koy. Bunu al. <coughs> Evet. Bunun içine koy ve şuna bas ve al. Şimdi doluyor mu dolmuyor mu? Yakıt ikmaline başla. Başla. Ha böyle arkadaşlar bak. Bak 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 nasıl kesiyor. Nasıl kesiyor. Parayı da almayı biliyor. O kadar paramız yok lan. Tamam arkadaşlar alalım çünkü yakıtımızı aldık ve hızlı bir şekilde Enes yola koyuluyor. Bak Enes'in yüzüne. Aman ya yolumuza devam edelim. Arkadaşlar bu yol nasıl çekilir biliyorsunuz mu? Müzikle. O yüzden ben size bir müzik söyleyeyim de keyfiniz yerinize gelsin. Sarı kıza vurmayın, vurmayın, vurmayın. Ananı bidon düştü. Arkadaşlar ben bidonu alıp geliyorum. Evet, hasret bitti arkadaşlar. Arabamıza kavuştuk ve arabamıza hemen mazotu doldurma vakti. Doldur ye koçum ye. Şunu arabaya gir. Arabaya şuna bas. Oğlum ben bu araba... Lan oğlum al ye. <coughs> Şimdi arabaya girerek mi dolduracağız ya? Ama ben bu arabaya bu mazotu nasıl koyacağım? Aha o da yanında filan bir yerlerdedir. Heh tamam. <laughs> Ya neye? E'ye bas. Tamam. Ve şuna bas mı? Yok. Bunu da arabaya bir yere, güzel bir yere koyacağız. Şu horozun yanına koyalım. Ya da şu arkaya koyalım. Şimdi horozu çok da şey yapmasın. Evet içinde de birazcık kaldı sanırım. Tamam al bunu da. Boş ver bize yeter şey. Arka kapağı aç. Açma. Hayır. Ana. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? İlk mahsulümüz. Tavuğumuzun altında yumurta var. İnşallah. Alayım mı lan? Şuna bas al. Al. Yok alma. Hay ana. Tövbe estağfurullah. Gitti güzelim yumurtaya. Belki ondan civciv çıkacaktı. Tamam şunu bir şuraya koyalım. Ve yolumuza devam edelim arkadaşlar. Sonunda ayarladık. <coughs> El freni çek. C ile bağla. C ile bağla mı? Bağla. Bağlama anasını satayım. F ile çalıştır. Tamam, F ile çalıştırdım. Ve arkadaşlar artık gitme zamanı. Arabamıza sanki drift atar. Şimdi biz nereye doğru gideceğiz? Bir ona bir bakalım. Tam yolun ortasında bakalım. Çok güzel. Şuna ben bir bakayım bir saate ya. Of saat de çok geç olmuş ya. Bir M ile nereye doğru gideceğiz? Şöyle dolaşmaya hiç gerek yok. Şuradan şöyle gidip bizim ev nerede şimdi? Bizim ev burası. Bizim ev herhalde. Şöyle gidelim. Dağ yolundan gitmeyelim. Orman yolundan gidelim. Tamam, şuraya kadar gideceğiz. Tamam ya. Bulduk. Şöyle gideceğiz.
İnşallah bir yere çarpınca bir şeyler olmuyordur. Ve çok hızlı bir şekilde gideceğimizi düşünüyorum. Çünkü neden biliyorsunuz mu? Arabamız var. Hem de buralar çok sıkıcı. O yüzden benden size gelsin. Karabaşı aldık döndük eve. Of of, şu drife bak, şu drife. Bu drift kimde var? Şimdi arkadaşlar eğlenmenin vakti değil. Bunu buraya bir park edelim şuraya. Ya da ahılın yanına park edelim. Ahıl neresi? Ya da bunlara yeni bir ahıl mı inşa edeceğiz? Dur dur dur. Evet, kaza yaptık. Yapmasak olmuyordu. Hızlı bir şekilde arkadaşlar arabayı falan durdurmaya gerek yok. Zaten durmuş kendisi. Bozuk anasını satayım. <clears throat> Ne yapsak? Hızlıca bunları şu ahıl değil mi burası ya? Burası ahıl değil aslında var ya. Bunları ben toparlayabiliyor muyum ki acaba ya? Bunları toparlayabiliyor olsam buraya direkt ahıl mı yapsam? Ya da şu kulübeyi tamamlayalım arkadaşlar. Ya da buraya bir şey inşa edebiliyor muyum ben ya? Ya da ilk önce biz bunları bir şuraya katalım tavukları. Gel buraya. Evet, ilk önce burası en güzel ev olacak bunlara. Yerleştir. Bekle lan, sakın kaçma. Var ya. Ağzınıza sıçarım. <laughs> Sen de gel. Sen de gel. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bunu da koyalım. Geç. Geç arkadaşın yanına. Geç. Evet, orada dur. Orada dur. Gel horoz sen de. Horoz önemli bir şey. Araç. Daha çok yumurta olacak arkadaşlar. Hızlı bir şekilde icraata başlayın. Ben geleceğim. Horoz bir yere gitme ya. Bak susuzsunuz biliyorum. Ben suyunuzu şeyinize ayarlayacağım. Bak şimdi ben bunlara hiç güvenmiyorum. O yüzden 2 dakika kapıları açık dursa kaçacak gibiler. O yüzden bunu alalım. Kapının önüne koyalım. Koy şuraya. Bunu da alalım. Al bunu da. Tamam. İnşallah kapının önünde falan değillerdir. İyi iyi. Hızlı bir şekilde bunu şuraya koy. Bunu da al. Al bunu da. Bunu da buraya koy. Ama biz ne unuttuk? Biz yemlik unuttuk. Dur bir bakayım. Cidden biz şimdi bunlara yem dökemiyoruz mu? Zemine dök. Şunu al. Zemine dök. Tamam, iyi iyi. Peki bu? Şuna bas. Şuna basılı tut. Yerleştir. Şuna basılı tut. Bırak. Tamam. İnşallah bunu <coughs> böyle içebileceklerini hiç sanmıyorum lan. Oğlum bu ne amanı? Tövbe estağfurullah. Bundan tavuk nasıl içecek? Basacak mı? Ya var ya, biz yanlış şey aldık sanırım ya.
Arkadaşlar çok uzun şey de olmasın. Gel buraya gel. Ya hızlı bir şekilde ben yumurta, burada bir sürü tavuk istiyorum. Civciv istiyorum yani. Tamam mı? Susuz. Anasını satayım. Ölecekler ya. Dur. Ben bunlara hızlı bir şekilde su ayarlayacağım arkadaşlar. O zamana kadar siz bir durun değil mi? Evet, durun birazcık. Şimdi birazcık aptallığımızdan dolayı arkadaşlar birazcık böyle boş boş gezindim ben. Şimdi tavuklar yerleşmek için çiftliğe uygun maliyetli ve harika bir başlangıçtır diyor. Tamam, çünkü ilk şeyde sadece tavuklar var ve ucuz. Onları güvende tutmak için bir kümesi inşa etmeyi unutma. İlk önce biz kümes inşa etmeliyiz ve oradan suyu filan koyabiliyoruz sanırım. Ve zaten biz bundan zarar edersek 50 dolar bakiyemiz kalıyor ve çoğu şeyi yapamıyoruz <laughs> arkadaşlar. Yani bir tavuk filan alamıyoruz. İnşallah zarar etmeyiz. Hızlı bir şekilde arkadaşlar ben bir kümes inşa etmeye çalışacağım. Hadi bakalım buraya bir kümes inşa edelim. Ama nasıl inşa edeceğiz o da var. Şöyle yapalım. Menü diyelim. Yok, burada değil. Biz nasıl şey yapacağız ya? M'den mi acaba yapacağız? Seçenekler açıklayıcı yok. Vallahi biz birazcık zor yapacağız gibi ya. Bir öğretici de öğretti mi ki ya? Oğlum burası da var ya harabe gibi. Biz burada nasıl yaşayacaktık? <coughs> Bu neymiş? Radyo. Bası tut aç. Bir şey de yok ki. Her yerde kapı var. Boş boş yerlere çıkıyor. Yani insan bir şey koyar. Tavuk şeyi nasıl yapılacak? Kümesi nasıl yapılacak onu koyar. Yok yani benzinliğe ulaşıldı. Tamam. U, N, M. Dedik. Seçenekler açıklayıcı. Tamam, açıklayıcı. Avlanıyor at. Hayvanlar çiftlik. Bahçıvan seralar çiftlik. Oyunu kaydet. Yıkım modu. İnşa modunu nerede açarız? Dairesel menü kullanarak inşa moduna geçebilir. Çiftliği inşa etmeye başlayabilirsin. İnşaat için şu inşa malzemeleri gereklidir. Kalas, torbalarca çimento ve metal nilüferler. Kalaslar kendi üretebilirsin. İnşaat için geri kalan malzemeler ise hırdavatçıdan temin edilebilir diyor. Bu şu şekilde bir şeyi nasıl yapacağız ama? Ha, dur. Dur. Oğlum oraya nasıl açıyorduk ya? Elimizi bir şekilde açıyorduk ya.
G değil. H ile bir şey çağırıyoruz. Of, oyun öğrenmesi çok zor ya. Bir öğrenelim şu oyunu bir. Oğlum az kalsın var ya, öldüler sandım var ya. Yüreğim ağzıma geldiydi. Ve ben bunlara sabaha kadar su bulmam gerekiyor. Nasıl ayarlayacağım şimdi ben ya? Kapat şunu, hızlıca arabaya bin. Sabahın hemen 8'inde ben şeyde olmalıyım ama saat 23 sanki aydınlık gibi lan. <laughs> Şu benzini de alayım. Şuraya bir yere koyayım ya. Şuraya at gitsin. Heh, burada dursun arkadaşlar. <coughs> Hızlı bir şekilde sizinle birlikte gidelim. Hızlı bir şekilde markete ulaşalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Çok hızlı bir şekilde. Hızlı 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 bir şey. Evet arkadaşlar, çok hızlı bir şekilde geldim. Market nasıl bu saatte açık lan? Hiç anlamış değilim ama hızlı bir şekilde biz almak istediğimiz şeyleri bir almaya bir başlayalım arkadaşlar. Tabii 50 dolarla ne kadar alabilirsek. Şimdi tümü diyorum. Hayvanlar diyorum. Şu hayvan değil ya. Dur lan, yanlış şeye bastık. Yem ve su. Su deposu. Su deposu değil ya. Yem ve su da ancak bu var. Kova diyor. Şey diyor. Küçük kova. Fıçı. Çiftlik. Bahçıvanlık. Oğlum istediğimiz şey yok ki. Yem ve üretim diyor bu da. Yok. O zaman şundan alacağız. Şundan alacağız. Bir şundan deneyeceğiz. Bir bakacağız. Eğer ki olursa bu olacak yani. Başka da bir şey yok zaten. Acaba illa şey mi üretmeliyiz ya? <coughs> Kümes mi üretmeliyiz illa? Ya da şu kap. Şu su kabı olarak kullanabilir miyim ki? Ama bu köpek, kedi şey kabı ya. Satın ala bir gelelim. Yok, satın alma. Satın alamazsın sanki. Para yok. Sat. Toplam eşya da yok. Ya bir şuna bir gir. Oğlum var ya, bir şey yaptım. Şuna gel. Heh. Yok, su deposu değil. Çık bundan, çık bundan, bundan da çık. Satın al. Şunu alacağım arkadaşlar. Bakacağız bakalım bir. Çelik kova değil. Şu küçük kova 5 zaten 5 şey, 5 dolar. Alıyorum arkadaşlar. Kasa dedim. Alışveriş için çok teşekkür ederler. Biz de derler. Hızlı bir şekilde şunu araca yükleyip gidelim bakalım.
Yanlış şey. Hadi arkadaşlar hemen eve gidelim. Peki nasıl gidelim? Hızlı gidelim. Hem de çok hızlı. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde geldim. Bunu alalım. Hızlı bir şekilde şuydu ya. Yanlış şeye gidiyorduk. Neredeyse sabah da olacak. Şunu aç. Evet. Şunu şuraya koy. Koy bunu. Tamam. Şunu al. Al bunu. Şuna bas ve al. Yok. Oğlum. Bunu düzelttik. Bunun içine bir yerden su doldurmam gerekiyor ya. Ya bunları boş ver ya. Bizim illa bir kümes yapmamız gerekiyor. Ama kümesi nasıl yapacağız ya? Kümes şu mu ya? Bir gidelim bir bakalım ya. Allah Allah. Bu neymiş? Vallahi bir kümes yapacağız var ya. Bir yere git diyor bize ama nereye git diyor. Biz bir oraya bir gidelim ya. 2 saattir bize oraya işaret ediyor. Biz bir oraya gidelim. Bence var ya önemli şey var ya, biz bir şey atlıyoruz. Hayvanlarımızın kapısını bir kapatalım. Ondan sonra gidelim. Hadi gidelim. Bize 2 saattir doldurduk bidonla aracı ama yine de illa git şu şeyi doldur diyor. Ya yapalım ya, yapalım da bitsin. Al şu tabancayı. Gel buraya. Buraya şey yapacağız herhalde. Şuna bas ve arabayı çevir. Şuna bas ve arabaya gir. Oğlum bunu yakıt tabancası çıkar ve arabadaki bidondaki yuvaya yerleştir. Üf, buradaymış lan. Yerleştir. Evet. Peki nasıl yapacağız? Arabada doldur, bidonu doldur. Araba doldur, bidonu doldur. Ya var ya bidonu yanımda almadım ben ya. Başlayacağım şimdi işine. Şuna bas. Yok. E. Şu an doluyor mu ya? Şu an dolup dolmadığını göremiyorum. Ama şeyin içerisine geçerek bakabiliriz. Bakamayız. F çalıştır. İlerleme, ilerleme kardeş, ilerleme bir dur. Yani nasıl olacak? Nasıl dolacak bu ya? Al bunu. Tamam. Buna yerleştir. Biniyor. Arabaya biniyor. Lan, üf, ya bak. Güzel kardeşim. Hiç mi önceden pompalamadın ya? Yerleştir. Evet. Yakıt ikmaline başla. Ha doğru. Doğru. Araba dolduruldu. Şimdi bidonu bir daha geleceğiz. Bidonu dolduracağız.
Ya Rabbel Alemin. Günahımız neydi? Günahımız neydi bizim? Evet ben şimdi gideceğim bidonu getireceğim var ya. Böyle bir aptallık yok. Oyun senin var ya şimdi. Ağzına sıçayım var ya. Sana çok sinirlendim lan. Senin götünü var ya. Evet arkadaşlar sinirli sinirli geldim. Bidonu almaya geldim yani. Sinirli geldiğimi belli olabilir. Of, bidonu da nereye koyduğumuzu unuttuydum. Tamam şuraya koyduk bidonu. Bak nerede olduğunu gösteriyor. O bidon var ya sana girsin şimdi. Tövbe estağfurullah. Yani ağzımızı bozduruyorlar ya. Al bidonu. Bidonu götüne sok. Şimdi şöyle al yerleştir ve hemen gidelim arkadaşlar. Çok hızlı gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Evet bu bidonu da getirdik. Bu bidonu da dolduracakmışız. Var ya şunu yapıncaya kadar var ya. Ömrüm bitti ömrüm. Ver şunu da. Ver. 2 saattir var ya. Şunu uğraşıyoruz ya. Buna da bas. Yani bize oyun nasıl benzin dolduracağız hem arabaca hem de buna nasıl dolduracağımızı şimdi gösteriyor. Tamam yeter ver. Yani bir sürü bitti değil mi? Emlakçıyla konuş. Evet arkadaşlar emlakçıya gelecek bölüm konuşacağız. Bu bölüm ne yaptık? Bu bölüm direkt şeyler yaptık arkadaşlar. Yani bidonu doldur, arabayı doldur. Arabayı çalıştırmaya çalıştık zaten ilk önce. Ona tavuğa şey falan yaptık. Şimdi oyundan çıktığımızda inşallah tavuklarımız falan ölmez. Kümes yapacağız ama sanırım kümesi şu anda yaptıramayacağız. Çünkü görevler varmış. <laughs> Onları öğrendik bu bölüm. Evet, bu seriyi sevdiyseniz arkadaşlar beğenip abone olabilirsiniz kanalıma. Bu videoya da beğeni atabilirsiniz. Bu sefer çok hızlandırdım ve yani hızlandırdım dedim, video durdur şey yaptım sizin sıkılmamanız için. Çok hızlı da konuşuyorum. Yani istirhamım yani, izliyorsanız beğeni atın izliyorsanız değil mi kardeşlerim? Haydi görüşürüz, hoşçakalın. Merak etmeyin, eğer ki yoğun istek olursa bu videolara çok güzel montaj yapacağım. Parasıyla. <laughs> Parasıyla dedim yani montaj edit şeyi alacağım. Güzel bir sistem. Güzel bir şey, öyle şey yapacağım arkadaşlar. Bir de V'ye basarak konumumuzu değiştirebiliyormuşuz. Şöyle yap. Yok. Çok öne alamıyorum ya. Öne alabilsem. Bak. Şey alabilsem, şöyle alabilsem çok güzel bir konuşma olacak da. Alamıyorum. Tamam hadi bakalım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Yine aynı bu sefer de benzincikte böyle duralım. <laughs>